Karabük'ün Eflani ilçesine bağlı Bakırcılar Köyü'ne gidiyoruz şimdi hep birlikte. Köyde bir yangın çıktı ve o yangında altı ev, bir cami ve lojmanı kül oldu. Birçok hayvan da telef oldu. Ayrıntılarda sıra.
Evleri alıya alıya tahliye ettiler. Alabildiklerini bahçeye taşıdılar. Kurtaramadıklarına gözyaşı döktüler.
Yo yo, ağlama ağlama ya, bak cana zarar gelmedi.
Karabük Eflani'deki Bakırcılar Köyü'nden yükseldi alevler. sekiz ev, bir cami, bir ambar ve bir samanlık kül oldu.
Koyun, kuzular yandı.
Nasıl çıktı yangın?
Bacadan çıkmaz.
Kimin evinde?
Necati Kaykı.
Bacanın duvarı aynı bir gemi bacası gibi o şekilde çıkıyorlar.
Baca yangını rüzgarın da etkisiyle adım adım felakete dönüştü. Yapıların hepsi ahşaptı. Adeta domino etkisi yarattı.
Yangını söndürmek için bunlar.
Vatandaşların başlattığı söndürme çalışmalarına dakikalar sonra çok sayıda itfaiye aracıyla Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler katıldı. Bir yandan alevlere müdahale edilirken diğer yandan da evler tahliye ediliyordu.
Köyün tamamının yanması engelleniyor, kontrol altına alınıyor.
Yine bir iki gün bu devam edecek.
Öyle mi?
Evet.
Alevler güçlükle kontrol altına alındı. Geriye kalan manzara ise kadınları gözyaşlarına boğdu. Her şeyini yangında kaybeden bir kadın valiye sarılıp ağladı.
Cana, cana zarar gelmedi, çoluğa çocuğa zarar gelmedi. O öbürlerin hepsi yerine konur. Yok, seni hiç seni açıkta bırakmayız.
Hep variyetim yandı, buğdaylarım, hamballarım, hep tavuklarım, oklarım kayboldu, yandı hepsi.
Vali Küçük yangında zarar gören vatandaşlara yardım sözü verdi.
Hiç merak etmeyin, hepsini daha iyisini yerine koyacağız.
Burası da bir hocamızın evi, lojmanı, valiliğin.
Evinizi de camiyi de hiç merak etmeyin.
Bütün köy alev alev yandı efendim. Bir evde başlayan yangın diğer evlere de sıçradı. Rüzgarın da etkisiyle alevler köyü gittikçe sardı. Köydeki sekiz ev ve bir cami küle dönerken hayvanlar da telef oldu.
Bir evde yangın çıktı. Alevler bütün köyü sardı. Karabük'te Bakırcılar Köyü'nde yangın çıktı.
Aşırı derece rüzgar olduğu nedeniyle binalar kül oldu gitti.
Alevler sekiz ev ve bir camiyi sardı. Köylüler yangına önce kendi imkanlarıyla müdahale etti. Kovalarla su taşıdılar. İtfaiye ekipleri de çok geçmeden geldi. Ancak rüzgar öyle şiddetliydi ki yangını kontrol altına almak kolay olmadı.
Çok mu yangın? Büyük müydü?
Evet, çok büyüyordu. Çok korktum. Sesim bile tutuldu.
Kimi gözyaşlarına boğuldu.
Kimi sağlam kalan eşyaları kurtarma çabasındaydı.
Nasıl çıktı yangın biliyor musunuz?
Abi işte bacadan oldu, bacadan çıktı ya.
yirmi altı hayvan da yangında telef oldu.
Buzlar yandı. yirmi yirmi beş tane var canlı hayvan. Yani acayip bir duman.
Köydeki elektrik direkleri bile yandı. Yangın kontrol altına alındığında ortaya çıkan manzara içler acısıydı.
Karabük'ün Eflani ilçesine bağlı Bakırcılar Köyü'nde çıkan yangında altı ev, bir cami ve lojman yandı. Yangın öğle saatlerinde Necati Kaykı'ya ait evin bacasının tutuşması sonucu çıktı. Alevler rüzgarın etkisiyle yan taraftaki evlere ve ahırlara da sıçradı. Köylüler yanan evlerindeki eşyalarını ve ahırlardaki hayvanlarını kurtarmaya çalıştı. Yangına on itfaiye ekibi ve arazöz müdahale etti. Alevler güçlükle kontrol altına alındı. Yangın sonucu altı ahşap ev, bir cami ve bir lojman yandı. yirmi altı hayvan da telef oldu. Köylüler gözleri önünde yanan evlerinin ve telef olan hayvanlarının üzüntüsünü yaşıyor.